Gençler, yeni bir dil bilgisi denemesiyle devam ediyoruz. Birinci soru, aşağıdaki dizelerin hangisinde bu kurala örnek bir kullanım vardır? Bazı sözcükler küçültme eki alırken ünlü türemesi görülebilir. Küçültme eki neydi? Cık cikti değil mi? Hangisinde böyle bir şey vardır? Ünlü türemesi görülebilir. Bak düşme dememiş. Sondan gidelim. Varılabilecek en son durak bıçak sırtı. Burada böyle bir ek yok. Ufacık. Burada K düşmesi var. Yaşanmıyor senden ayrı küçükcük, küçücük K düşmüş. Ne söylesem sevdiceğim sana az gelir. Burada da bir düşme söz konusu değil. Sen benim biricik muhabbetimsin hayatta. Bakın bir cik, cik eki gelince arada ne türemiş? İ eki türeme yapmış. Birinci sorunun cevabı Adana. 2. Yukarıdaki parçada numaralanmış yerlerden hangi ikisine diğerlerinden farklı noktalama işareti getirilmelidir? 2 gün sonra sarayda yine bir telaş. Nokta. Bağrışmalar, hıçkırıklar. Daha doğrusu 2 gün sonra sarayda yine bir telaş. 3 nokta, pardon, burada var ifadesini gördüm de. Buraya 3 nokta gelmesi gerekiyor. Bağrışmalar, virgül, hıçkırıklar, virgül, acı acı düdük ve boru sesleri 3 nokta. Yine bütün kadınlar kapılarda, pençeler de 3 nokta. Şimdi bakın 1, 3, 1, 4 ve 5, 3 nokta. Yani cevap 2 ve 3 olacak arkadaşlar. Diğer üçünden farklı olduğu için. Üçüncü soru, aşağıdakilerin hangisinde virgülün kullanımı ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarını birbirinden ayırır mı virgül? Evet ayırır, böyle bir görevi vardı. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kullanılır mı? Yani mesela biz böyle yazıyor muyduk? 10, işte 3. ay virgül 2024. Yoksa araya nokta mı giriyordu? Hitap için kullanılan sözcüklerden sonra kullanılır. Mesela sevgili teyzem virgül. Böyle bir kullanımı var. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan öğeleri, özellikle de özneyi belirtmek için kullanılır. Özne virgül böyle yüklem sondaysa kullanılır. Kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul bildiren evet, hayır gibi sözcüklerden sonra kullanılır. Doğru. Böyle bir ifadede söz konusudur. Ama dediğim gibi buraya nokta gelmek zorunda. 4 numaralanmış dizelerin hangisinde, kaçında isim tamlaması yoktur? Kaman civarına belirtisiz, yıkılır ovadan aptal çadırları belirtisiz, yücesinde pare pare duman tutmuş düdül dağın yaylasında belirtili, Nisan ayı belirtisiz. O zaman 3. cümlede herhangi bir isim tamlaması söz konusu değil. Yukarıdaki cümlede numaralanmış sözcüklerden hangi ikisi sözcük türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Buradan zamir, şuraya zamir, birçoğumuz zamir, fazlaca bulundum. Şimdi bir zamir, 2 zamir, 1 zamir, 3 zamir. Yani cevap 4 ve 5. Bura 5 olacak. Bazı jüriler sıfat. Fazlaca bulundum. Ne kadar bulundum? Fazlaca bulundum. Bu da zarftır. Diğer üçünden farklı bir şekilde kullanılmış arkadaşlar. Altıncı soru. Yukarıdaki parçadan numaralanmış sözcüklerden hangisi sözcük türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Çok uzun bir süre sessizce oturduk. Bak nasıl oturduk sessizce. Zarf. Sabırsızlıkla konuşmaya başlamasını bekledim. Nasıl bekledim? Sabırsızlıkla. Zarf. Şaşkınlıktan dona kaldım. Neden dona kaldım? Şaşkınlıktan. Zarf. Çok. Bir kere bir miktar zarfıdır. Zarf. Uzun bir süre. Ne kadar bir süre? Uzun bir süre. Bu da sıfat olarak kullanılmış gençler. 7. Aşağıdaki dizelerin hangisinde ikileme diğerlerinden farklı bir tür ve görevde kullanılmıştır? Yağıp yağmur, gün doğunca çimene kokar, burcu burcu gülü Sıla'nın. Bakın burcu burcu gül. İlk önce kımıldar, hafif bir sancı ayrılık sonradan kor. Yavaş yavaş. Nasıl kor? Yavaş yavaş. Bir kere burası zarf. Karacaoğlan eğmelerin, gönül sevmez, değmelerin, iliklenmiş düğmelerin çözer elif elif diye. Nasıl? Elif elif diye çözer. Zarf. Kurtulamazsın Azrail'in elinden türlü türlü yolun olsa. Nasıl yol? Türlü türlü yol. Sıfat. Aç çıplak savaştık. Nasıl savaştık? Aç çıplak savaştık. Zarf. Dikkat ettiyseniz hepsi zarf. Türlü türlü yolun. Nasıl yolun? Türlü türlü yol. Burada sıfat olarak kullanılmış. Ayı işlemedik. Nasıl kokar? Burcu burcu kokar. Bu da zarf olarak kullanılmış gençler. 8. soru. Bakalım soruda ne demiş? Yukarıdaki cümlede altı çizili sözcükler türlerine göre eşleştirilirse hangisi bu eşleştirilmenin dışına kalır? Hangisinde sözcükler türlerine göre eşleştirilirse? Mesela önce şu soruya bakalım. Fayda prensibi. Ne prensibi? Fayda prensibi. Bir isim tamlaması olarak mı kullanılmış? Evet. Fayda prensibi. O zaman biz buna isim diyeceğiz. Fayda prensibi ile değerlendirmeye devam edersek. Burada edat olarak kullanılmış. Bağlaç değil. Bakın dikkat edin, bağlanmamış. Çeşitli bakışlar. Nasıl bakışlar? Çeşitli bakışlar. Sıfat olarak kullanılmış. Göre. Bakın. Edat. Bazı bakışlarda sıfat. Şimdi bura sıfat. Bura edat. 3'e biz sıfat dedik. 4'e edat dedik. Pardon 2'ye. Burada isim demiştik. O zaman cevabı Adana. 9. Aşağıdaki dizelerin hangisinde yüklem ek eylemin geniş zaman birinci tekil kişisiyle çekimlenmiştir? Şu demek. Mesela bak bir de birinci tekil kişi yani ben. Ben doktorum şeklinde veya ben bir öğretmenim gibi bir şey düşünebilirsiniz. Bakın burada düşürüyor. Direkt fiil. Titriyor. Direkt fiil. Uzaktayım kim? Ben. Cevap direkt burada kendini saklamış. Yani size dese ki ek eylemin geniş zamanının birinci tekil kişisiyle çekimlenmiş, aklınıza ım im eki gelsin. 10. soru. Hangisinde eylemsiye yer verilmiştir? Bir genç kız kalabalığı öğretmeni sevinçle karşılamıştı. Burada yok. Beni salonun dibindeki açık kapıya doğru götürüyorlardı. Kullanılmamış, hemen içeri girdim. Burası dışarıya göre daha sıcaktı. Dikkat ettiyseniz burada da kullanılmamış. Sabriye Hanım kol demirinin birini kaldırdı. Duvara asılmış petrol lambası mış mış sıfat fiil olarak kullanılmıştır. Bu da cümlenin yüklemi. 11. soru. Numaralanmış cümlelerden hangi ikisi iki öğeli bir cümledir? Bakalım. Tiyatro sanatın zirvesini yaşıyordu. Yaşıyordu ne? Tiyatroda. Yaşıyordu. Tiyatroda sanatın zirvesini yaşıyordu. Kim? O. Nerede? Tiyatroda. Neyi? Sanatın zirvesini. Birden fazla. Bu cümleleri attık. Sanatkarın en büyük sanat göstergesi eserleridir. Eserleri olan ne? Ne eserleridir? Sanatkarın en büyük sanat göstergesi. Bir kere burada var. Süleymaniye Camii yüksek bir sanat eseridir. Yüksek bir sanat eseri yüklemdir. Yüksek bir sanat eseri olan ne? Süleymaniye Camii. Bize 3 de lazım. Sana Hanlar Hanı Hanı Alp Aslanı kitabım anlatsın. Anlatsın yüklem. Kim anlatsın? Kitabım. Kime? Sana. Bakın yine birden fazla. Yani cevap 2 ve 3. Aşağıdaki dizelerin hangisi yapıca diğerlerinden farklıdır? Basit midir, bileşik midir? Kafesli evlerde ağlar çocuklar. Tek yüklem var, basit. O zaman gözümün önünde parlar. Tek yüklem var ve başka yargı yok. Basit. Renk renk dertlerimi gözümde besle. Sadece bir yüklem var. Basit. Benim kaderimdir bu insansız dalgalar. Tek yüklem var. Tek yargı var. Basit. Yollar sana neşe bana keder verecek. Bakın. Sana neşe verecek, bana keder verecek. Aslında bu yüklem ortaktır şeklinde düşünürsek o zaman daha mantıklı olur. Bu yüzden cevabı Edirne gençler. Bu denemeyi de burada bitirdik. Bir sonraki denemede görüşmek dileğiyle.